Merhaba değerli arkadaşlar, Renault Laguna'nın sorunlarından bahsedelim. Renault Laguna üç, tahrik ünitelerinin seçimi konusunda şikayet edilemez. Başlangıçtan itibaren, benzin istasyonlarında bir virgül altı litre ve iki virgül sıfır litre veya iki virgül sıfır litre turboşarjlı motorlar sunuldu. yüz on, yüz kırk ve yüz yetmiş B G'ye ulaştılar. Klasik yüksek tork geliştirme modunu tercih eden sürücüler için Nissan Renault V altı, üç virgül beş litrelik benzinli motora ve iki yüz otuz sekiz B G'ye sahiptir. Ayrıca sunulan en güçlü motordu. Daha sonra, iki nokta sıfır turbo motor iki yüz dört B G'ye yükseltildi, ancak aynı hacimdeki daha zayıf bir motorla paralel olarak satıldı. Laguna üçün dizel motorlarda da ilginç bir motor seçeneği vardı. Temel olarak yüz on beygir gücünde bir nokta beş D C I motorla Clio'dan biliniyordu, ancak iki nokta sıfır D C I yüz otuz milyon yüz elli bin yüz yetmiş üç ve daha sonra yüz yetmiş sekiz beygir gücüyle daha popülerdi. En üst dizel motor üç beygir gücünde altı litrelik V iki yüz otuz beş T. Bu modelin önceki nesli çok yüksek arıza oranıyla biliniyordu, yeni Laguna ise bambaşka bir otomobil. Ne yazık ki dezavantajları da var, iki serisinin birçok eksikliğinin giderildiği doğru, ancak Fransızlar henüz aracı elektrik arızasından kurtaramadı. Sorun ne? Her şeyden önce, bir aracı açmak ve çalıştırmak için bir kart. Elektrikli cam kaldırıcılar, egzoz sıcaklık sensörleri ve lastik basınç sensörleri de sorunlara neden oluyor. Birçok modelde şanzımanın kırılması veya aşınması nedeniyle değiştirilmesi gerekti. Ateşleme kartlarıyla ilgili birçok sorun ortaya çıkar. Kart genellikle çalışmaz. Arabayı çalıştıramazsınız. Yedek bir karta ihtiyacınız vardır ve bu da büyük bir masraftır. D P F filtreli dizel motorlarda O C S, yağ kontrol sistemi, uyarılarında sorun vardı. yedi bin kilometrede yağ değişiminin gerekli olduğunu gösteriyordu. Bilgisayarın yeniden programlanması gerekiyordu. Arabayı çok kısa mesafelerde kullanan sürücüler, partikül filtrelerini veya D P F filtrelerini tıkama sorunu yaşadılar. Filtrenin temizlenmesi gerekiyordu. Ancak bu yeterli değilse, değiştirilmesi gerekiyordu. Sahipleri yüzen volanın kullanım ömrünün kısa olduğunu bildiriyor. Değiştirilmesi gereken klima kompresörünün ömrünün kısa olması. Bazı modellerde, özellikle engebeli arazide sürüş sırasında ön tekerlek titreşim sorunları vardı. Amortisörler çok gürültülüydü ve değiştirilmeleri gerekiyordu. İstenmeyen gösterge paneli gürültüsü. Birçok modelde gösterge panelinde gürültü oluşur ve bu oldukça rahatsız edici hale gelir. Modeller iki bin sekiz yılına gelindiğinde aracın sıcaklığını belirlemede sorun yaşıyordu. Çok soğuktu, bu nedenle iklim bilgisayarını yeniden programlamak gerekiyordu.